Merhaba arkadaşlar, Böcek Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuzun adı arkadaşlar peygamber devesi üretimi nasıl yapılır? Arkadaşlar hemen konuşalım, konuya geçelim. Şimdi ilk başta arkadaşlar benim burada iki tane olmak üzere ve balkonda da iki tane olmak üzere iki tane peygamber devem yumurtam var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde göstereyim. Shorts videosundan da gösterebilirim arkadaşlar. Bir tanesini şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunlar yaza kadar çatlamıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir yer yaptım. Yaza kadar çatlamıyor. Böyle duruyor. Yaza doğru arkadaşlar bunlar çatlıyor, büyüyor. Ondan sonra onlar da yumurtluyor arkadaşlar. Öyle bir döngü içerisinde oluşuyor arkadaşlar. Yumurtanın olduğu yerler nemli olmalı arkadaşlar. Bir kozadan bayağı çıkıyor diye biliyorum arkadaşlar. Bir yumurta, ay yumurtaları koza gibi duruyor. Gördüğünüz üzere de şöyle. Peygamber devesi üretimi arkadaşlar. Peygamber develerin kendi oldukları, mesela dişiyle erkeği çiftleştirirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra ona uygun bir ortam hazırlarsınız veya yumurtayı ondan alırsınız arkadaşlar. Dediğim gibi nemli ortamlardan falan filan yapabilirsiniz. Peygamber devesi üretimi arkadaşlar yapmayı düşünüyorsanız bu videoyu izleyin. Tekrardan söylüyorum. Peygamber develerini arkadaşlar otlu ve toprak, yani toprak mecbur değil tabi. Benim gibi peçete falan da koyabilirsiniz. Toprak veya doğalda peygamber develeri ya otların içine bırakıyor arkadaşlar ya da kaya altına, toprak altına falan. Ama dediğim gibi kendiniz de şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar karanlık ve sıcak ortam olması lazım. Bunlar için arkadaşlar karanlık ve sıcak ortama koyarsanız iyi olur arkadaşlar. Güzel yani arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Güzel hayvanlar. Peygamber develeri dişiler arkadaşlar çiftleşirken arkadaşlar erkekler yer, dişiler daha büyük olur arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz üzere anlattığım gibi sizlere arkadaşlar. Yumurtaları gösterdiğim gibi arkadaşlar koza şeklinde oluyor ama başka renklerde de olabiliyor. Türüne göre değişiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu benim söylediğim şeyleri yerine getirirseniz arkadaşlar dediğim gibi yavrularınızı yazın çıkartabilirsiniz.
Yine onlar da yavruları da arkadaşlar ilk gün un kurdu, çekirge gibi şeylerle besleyin. Çok ağır böyle şeylerle vermeyin. Yiyemezlerse biraz yiyeceği parçalayın arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olun arkadaşlar. Yorumlarda yazın.